Ey insanlar! Bugün size bir yolculuğu anlatacağım. Hesap gününden cennetin kapılarına kadar uzanan bir yolculuk.
Hayal et, kıyamet günü geldi. Gökyüzü yırtıldı, dağlar toza döküldü, insanlar kaçacak yer bulamıyor.
Amel defteri açılır. Hiçbir şey gizli kalmaz. Ne bir söz, ne bir düşünce, ne de en küçük bir amel. Sonra mizan. Allah'ın büyük terazisi. Günahlar bir kefeye, iyilikler diğerine konur.
Kimi insanlar için terazi cehenneme doğru eğilir ve alevlerin çağırdığı o korkunç kapılara sürüklenirler.
Ama iyilikleri ağır gelenler için rahmet başlar. Nurun ve huzurun yolculuğu. Melekler iner ve der ki, korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin. Sonra sırat, kıldan ince, kılıçtan keskin, altında ise cehennemin alevleri.
Müminler imanlarına göre nur alır. Kimisi şimşek gibi geçer, kimisi yürür, kimisi sürünür ama Allah yazdıysa hepsi geçer.
Sonunda cennetin kapılarına gelirler. İncilerle süslü, muhteşem kapılar.
Altından ırmaklar akan bahçeler. Su, süt, bal ve günahsız şarap ırmakları.
Altın gövdeli ağaçlar. Meyveler el uzatmadan avuca iner. Her lokma farklı bir tat verir. İyiliklerine göre verilen saraylar. Bazıları şehir kadar büyük. Hepsi kusursuz güzellikte. Aileler yeniden kavuşur. Ana baba, çocuklar, dostlar, hepsi ebedi sevgiyle birleşir.
Ne yaşlanma, ne hastalık, ne yorgunluk. Sadece ebedi güç ve gençlik. Dilersen uçarsın. Cennetin üzerinde özgürce süzülürsün. Sonra en büyük nimet, Allah'ın cemalini görmek için toplanılır. Kalpler tarifsiz bir sevinçle dolar. Ey insanlar! Cenneti bırakıp bu dünyaya koşmayın. Büyük bir kayıp içinde olursunuz.